Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Matematiğin İlacı onun sınıf soru bankasında fonksiyonların grafikleri konu öğrenme tipleriyle karşınızdayız. Toplamda dört tane tip var. Her tipte dört soru. Toplamda on altı soruyla konu öğrenme kısmını ne yapmış olacağız? Bitirmiş olacağız. Hemen birinci sorumuza başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Abone olmak çok kolay. Hemen birinci sorumuz ne diyor bakalım. Yukarıdaki verilen grafiklerden hangileri fonksiyon grafiğidir demiş arkadaşlar. Şimdi fonksiyon grafiği olması için biliyorsunuz tanım kümesindeki her elemanın değer kümesinden yalnız bir elemanla eşleşmesi gerekiyor. Hemen bakıyoruz burada. F R'den R'ye demiş. Burada dikkat ederseniz bütün sayılardan ikiye giden bir sabit fonksiyon var. Birinci madde evet kesinlikle doğrudur. Herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü buradaki her eleman sadece ikiye gitmiş. Bu aynı zamanda sabit bir fonksiyondur. İkinci fonksiyonumuzda R eksi üçten R'ye giden bir fonksiyon demiş. Evet, üç elemanın herhangi bir yere gitmediğini görüyoruz. Ve üç elemanı haricinde her elemanın bir noktaya gittiğini ve sadece bir noktaya gittiğini görüyoruz. İkinci maddede bir fonksiyon. Üçüncü maddeye geldiğimizde h fonksiyonu iki kapalı sonsuz aralığından reel sayılara gidiyor. Evet, burada ama dikkat ederseniz bir e, grafiğin fonksiyon olup olmadığını anlamak için aslında dikey doğru testi yapmamız yeterli. Şuradan bakın, fark ettiyseniz iki tane ne yapıyor noktada sistemi kesiyor. Yani buradaki x ifadesi iki farklı yere gidiyor. Bu da fonksiyon tanımına uygun değil. Yine aynı şekilde dördüncüsünde k fonksiyonu pozitif reel sayılar birleşimi sıfırdan reel sayılara gitmiş. Yani sıfır artı pozitif reel sayılardan gitmiş. Herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama dikey doğru testi yaptığımızda şu şekilde buradaki x ifadesinin aynı anda hem buraya gittiğini hem de buraya gittiğini, yani tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinden iki elemanla eşleştiğini görüyoruz. O yüzden bu da değil. Doğru cevabımızın E seçeneği yani bir ve iki olduğunu söylüyoruz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bir yarı açık küme üzerinde tanımlı f fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre f fonksiyonun tanım ve görüntü kümesinin kesişiminde kaç tane tam sayı vardır? Ki tanım kümesi hangi eksenlerden oluşuyordu arkadaşlar? X ekseni, görüntü kümesi de y ekseninde gidilen yerlerden bize bilgi veriyordu. Şimdi burada tanım kümesi başlangıç yeri fark ettiyseniz eksi üç, bitiş yeri ise iki. Ama iki herhangi bir yere gitmediği için ben burada tanım kümesinde nasıl yazacağım? Eksi üç kapalı, iki açık aralığı olarak yazacağım. Görüntü kümesinde ise bu sefer gidilen yerlere baktığımızda en düşük eksi dört dahil ama üçün dahil olmadığını görüyoruz. Görüntü kümesi G K diyelim. O zaman eksi dörtten üçe kadar üç olmayacak. Biz burada tam sayıları soruyor bize. Burada kimler var? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir var. Burada eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki var. Burada ortak eleman, ortak olan elemanları aldığımızda değerli arkadaşlar Kimler olacak? Eksi üçten bire kadar olan kısmı ortak olarak almış olacağız. Şimdi toplamda beş tane tam sayı olduğunu ve doğru cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda, yukarıda verilen grafiklerden hangileri birebir fonksiyon grafiğidir demiş arkadaşlar. Birebir fonksiyon grafiği için yatay doğru testi yapıyoruz. Tabii ki tanım ve değer kümeleri bizim için gene önemli. Burada ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Hemen bakıyoruz, R'den R'ye gitmiş. Yatay doğru testini yaptığında grafiği kaç noktada kesiyor ki zaten bu biliyorsunuz tek bir fonksiyona benziyor biraz. Burada hepsi tek bir noktada kestiği için birinci madde doğrudur diyoruz. İkinci ifadeye geldiğimizde yine R'den R'ye yatay doğru testi yapacağız. Ama burada zaten çok dikkatinizi çekmiştir. Bakın şuradan tam beş noktasına yaptığımızda bu yatay doğru testimizin iki noktada kestiğini görüyoruz. Yani iki noktası da beşe gidiyor. ikiden sonra şuradaki bir nokta da yine beşe gittiği için bu fonksiyon birebir olmayacak değerli arkadaşlar. Ve üçüncü olarak son ifadede de yine yatay doğru testi yaptığımızda gördüğünüz gibi aynı elemana, burada dikkat ederseniz bakın iki tane e, aynı elemana iki farklı elemanın gittiğini görüyoruz. Bu da yine birebir olmayacaktır. Birebir olması için tanım kümesindeki her elemanın değer kümesinden sadece bir elemanla eşleşmesi gerekiyor ve onun gittiği elemana başka bir elemanın gitmemesi gerekiyor. Ama burada burada bakın şuraya x bir dersek, buraya da x iki dersek x bir ve x iki aynı oda kalmış. Biz bunu derste anlatırken şöyle diyorduk. Bir otele gittiniz mesela. Herkesin odasının birbirinden ne olması gerekecek? Farklı olması gerekecek. O yüzden buradaki doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylüyoruz. Soru dört. Yukarıdaki verilen grafiklerden hangileri örten fonksiyon grafiğidir demiş arkadaşlar. Örten fonksiyonu olması için değer kümesinin görüntü kümesine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekmekte. Bakıyoruz birinci maddeye, R artı sıfır birleşiminden sıfır sonsuz aralığına gidiyor, sıfır dahil. Burada grafikte de baktığımız elemanlar sıfırdan başlıyor. Şöyle yukarı doğru bir gidiş var ve dediğiniz gibi buradaki değer kümesiyle aynı olduğu için birinci madde doğrudur. İkinci madde tüm sayılardan nereye gidiyor? Eksi sonsuz iki kapalı aralığına gitmekte. Bakıyoruz tüm sayıları vermişiz ve maksimum gittiği yer, bakın burada bu fonksiyon aşağıdan geliyor. Şöyle baktığınızda ve nereye kadar gidiyor? iki. Burada iki değerini almıyor hocam ama şurada alıyor bakın. Bir noktası ka- kaça gitmiş? ikiye gitmiş. İkinci maddede doğru. Üçüncü de R'den sadece eksi üçe gitmiş. Yani değer kümesi sadece eksi üç. Bakıyoruz görüntü kümesinde de sadece eksi üç olduğu için doğru cevabın E seçeneği olması gerektiğini söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Diğer tiple devam ediyoruz. İkinci tip ilk sorumuzda değerli arkadaşlar. Aşağıda f fonksiyonun grafiği gösterilmiştir. Buna göre f eksi dört artı f iki bölü f sıfır eksi f eksi iki ifadesinin değeri kaçtır demiş bize. Şimdi ne yapacağız? Bir fonksiyon f'te x'lerden nereye gitmek zorunda? Y'ye gitmek zorunda. Bu ifademiz x. X'ten eksi dördü buluyoruz. Eksi dörtten fonksiyona doğru bir yolculuk yapıyoruz. Ve daha sonra onun y'deki görüntüsü eksi iki olduğu için burasına eksi iki yazıyoruz. Sonra iki değerini buluyoruz. ikiyi bulduk. ikiden sonra fonksiyona doğru çıkıyoruz. Bakın hepsini farklı renkler yapıyorum ve ikinin y'deki karşılığının beş olduğunu görüyoruz. Sonra sıfırı buluyoruz. Onu da siyahla yapalım. sıfır burada. Siyah olmasın. Şunu değiştirelim. sıfır Direkt y ekseni kestiği noktanın iki olduğunu görüyoruz. Eksi, eksi iki değerini buluyoruz. Ve eksi iki dikkat ederseniz tam x ekseni üzerinde olduğu için sıfıra gitmek zorunda. Şöyle sıfır yazıyoruz. Yukarısı üç, aşağısı iki olduğundan dolayı doğru cevabımızın üç bölü iki olduğunu söylemiş oluyoruz. İkinci tip, ikinci sorumuza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Gx eşittir üç eksi f parantez içerisinde x eksi iki olduğuna göre g eksi iki artı g beş toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? G eksi ikiye baktığımızda g eksi ikiye baktığımızda üç eksi, yani buraları hepsine eksi iki yazacağız. Buraya eksi iki yazdığında ne olacak burası? F eksi dört olmuş olacak. G beşe baktığımızda üç eksi f beşten iki çıktığı zaman üç olmuş olacak. Şimdi f eksi dördün gittiği yer, burada dikkat ederseniz f eksi dördün gittiği yer direkt olarak ne olmuş olacak burada? sıfır. Yani burada ben f eksi dört tam x ekseni üzerinde grafik kestiği için sıfır olarak alabilirim. Buraya sıfır yazdığımda burası üç olmuş olacak. Şurası yani. f üçün gittiği yerde üçten fonksiyona gidiyorum. Gittiği yer kaç olmuş olacak? üç olmuş olacak. üçten üç çıktığı zaman da burası sıfır. üç ile sıfırı topladığımızda doğru cevabımızın E yani üç olduğunu söylemiş olacağız sevgili arkadaşım. Soru üç. Aşağıda fx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f altı kaçtır demiş. Şimdi bunu iki yolla yapacağız. Bu bir doğru denklemi. Benzerlikten yap- yapabiliriz. Bu bir. Bir de ikinci bir yol göstereceğim size. Şimdi ilk önce benzerlikten yapalım. Birinci yol hangi yol olsun? Benzerlik. Şimdi ne yapacağız bakın. Şimdi altı nerelerde? Şurada bir yerlerde. O zaman bu grafiği ben devam ettireceğim arkadaşım. Nasıl devam ettireceğim? Şöyle devam ettiriyorum. Şöyle devam ettirdik. Tamam. altının gittiği yerde şöyle bir yer olacak değil mi? Normal şartlarda şöyle bir yer olması lazım altının gittiği yerde. Şimdi burada bir temel benzerlik teoremi olduğu çok net. Çünkü paralellik var. Şurası üç birim, burası altı birim, burası dört birim, burası da k dersek. Neydi kural? üçün tamamı olan dokuza oranı, üçün dokuza oranı, dördün neye oranlı olmak zorunda şu kısmın? K'ya oranına eşit olmak zorunda. üç ile dokuzu sadeleştirdiğimizde üç, K buradan on iki. O zaman f altının ne geldiğini söyleyeceğim. on iki. Doğru cevabımın B seçeneği olduğunu söyleyeceğim. Buradan yapabilirim. Ama bir yol daha var. Bunları analitik geometride on birinci sınıfta tekrar göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir, bunlar doğrusal değil mi? Bir örüntü sistemi. Ben ikinci yol olarak şunu söylüyorum size. İkinci yol, yol olarak ikinci yol olarak bir tane doğru çiziyoruz. Şimdi eksi üçün gittiği yeri biliyorum. Sıfırın gittiği yeri biliyorum. Şimdi x'leri yazıyorum buraya. Buraya da y'leri. Şimdi eksi üç, sıfır ve altı. Eksi üç kime gidiyor? Sıfıra. sıfır kime gidiyor? Bakın burada dörde gidiyor. Burası da k'ya gidiyor. X'ler ve y'ler arasındaki orantıya baktığımızda K altının nereye gittiğini söyleyebileceğim. Şimdi ne yapıyorum bak burada? Şurada bir üç birimlik artış var. Burada bir dört birimlik artış var.
O zaman burada bir altı birimlik artış olduğu için iki katı kadar bir artış olduğu için burada da iki katı kadar sekiz birimlik bir artış olacak. dört, sekiz daha K'nın direkt olarak on iki olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama bunu sadece nerede yapabilirsiniz? Doğrusal fonksiyonlarda yapabilirsiniz değerli arkadaşım. İkinci tip son sorumuz. Aşağıdaki f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Eksi ikiden sonsuz aralığından, eksi iki sonsuz aralığından R'ye giden bir fonksiyonumuz gördüğünüz gibi. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi f sıfır ile f eksi birin çarpımı sıfırdan büyük. Yani işaret soruyor bana. Şimdi f sıfırın gittiği yer şurası. Yani negatif. Şurası. Gördün mü? F eksi bir. Eksi bir de şurada olacak. Eksi birin gittiği yer de burası. Bu da negatif. O zaman eksi eksinin çarpımı doğru. Birinci madde kesinlikle doğru olduğunu söyleyelim. F eksi iki. Tabii f eksi ikinin aldığı değeri ben biliyorum direkt buradan. Tam x ekseni üzerinde olduğu için sıfır. F iki. iki burada. ikinin gittiği yer negatif. F iki sıfırdan küçük. Şimdi f eksi sıfır, sıfırdan küçük bir sayıdan küçük olma şansı var mı? Yok. Yani bu yanlış. iki olmayacak arkadaşlar. Şöyle eledik. beşin F altındaki ters görüntüsü dörttür demiş. Şimdi ters görüntü demek y'den x'e gidiyorsun anlamındadır demek. Yani buradaki y beşi buldun, grafiğe gittin. Oradan aynı şeyi biraz önce yaptığımız şeyi tam tersi yaptığında dörttür. Doğru. O yüzden doğru cevabımızın bir ve üç olduğunu söyleyeceğiz. Üçüncü tiple devam ediyoruz. Aşağıda y eşittir fx artı iki fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi bir ile f bir toplamı kaçtır demiş. Şimdi yapacağımız şey şu. X artı ikiyi eksi bir eşitlediğimizde x gördüğümüz yere ne yazmamız gerekiyor? Eksi üç. O zaman ben x'e eksi üç verirsem, x'e eksi üç verirsem f eksi bir bulmuş olurum. Ama buradaki eksi üçün gittiği yeri almak zorundayım. Çünkü fonksiyonda ben x'e ne vermiştim? Eksi üç. O zaman eksi üçün gittiği yer kaç olacak? Direkt olarak eksi bir olacak. Sonrasında x artı ikiyi bir eşitlersem x bu sefer eksi bir olacak. Bu sefer x'e eksi bir veriyorum. Ve burası ne olmuş oluyor? F bir oluyor. Ama ben eksi birin gittiği yere baktığımda burası direkt olarak nereye gitmiş oluyor? Eksi bir, sıfıra. Bu da sıfır değerine olmuş olacak. Benden f eksi bir ile f bir değerini topla dediğinden dolayı eksi bir artı sıfırdan cevabımın eksi bir yani D seçeneği olduğunu söyleyeceğim sevgili arkadaşım. Soru iki. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx artı bir eşittir iki denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada en rahat anlama yöntemlerinden bir tanesi buranın iki yapmasını sağlayacağız. Şimdi iki yapanları bulmak için şöyle ben bir grafik çiziyorum.
Hangi sayılar ikiye gitmiş? Bak şurada bir nokta var. Şurada bir nokta var. Şurada bir nokta var. Kim gitmiş? Eksi bir. O zaman buranın yani x artı birin ne olması lazım? Eksi bir olması lazım. Kim gitmiş? bir. O zaman x artı birin ne olması lazım? bir. Kim gitmiş? dört. O zaman x artı birin ne olması lazım? dört. Çünkü ben buraya dört yazarsam ikiye gider. Ben buraya bir yazarsam ikiye gider. Ben buraya eksi bir yazarsam ikiye gider. Buradan x eksi iki, buradan x sıfır ve buradan x üç gelecek. Bunların toplamını istediğinden dolayı eksi iki ile üçü toplarsak bir. Doğru cevabımızın D seçeneğe geldiğini söyleyeceğiz. Üçüncü tip, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eşittir eksi iki denkleminin kaç tane kökü vardır demiş. Şimdi ben bu sistemi çizdiğimde eksi iki nerede bir yerde? Şurada bir yerde. Şöyle çizeceğim. Ama bu grafikte yani belli bir yerden devam etmediği için, bildiğim için bu grafiğin de aşağı doğru devam ettiğini biliyorum ben şöyle. Bilmem gerekiyor. Kaç noktada kesmiş grafiği? bir, iki, üç noktada kestiğinden dolayı doğru cevabım Bursa olacak. Bu kadar kolay. Yani üç noktada kestiğinden dolayı direkt olarak B seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız. Soru dört. Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f x eksi iki eşittir sıfır denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi aynı mantık yine geçerli. Bu sefer sıfırdan geçen, yani fonksiyon nerede sıfır diye bakıyoruz. Burada kestiği yerleri görebiliyoruz. Bakın eksi dört, eksi iki ve üç. O zaman x eksi ikiyi bir eksi dörde eşitleyeceğim ki x buradan eksi iki gelecek. X eksi ikiyi eksi iki eşitleyeceğim ki x buradan sıfır gelecek. E, zaten sıfır geldikten sonra artık benim diğerini bulmam gerek yok ama hadi bulalım. X eksi iki üç eşitleyeceğim ki x buradan beş gelecek. Şu sayıların çarpımını istediğinden dolayı ve içinde sıfır olduğundan dolayı doğru cevap C seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz değerli arkadaşlar. Ve grafiklerle ilgili son tipe geldik. Dördüncü tipteki son dört sorumuzdayız. Parçalı fonksiyonlar var burada. Burada biraz küçültmek zorunda kalıyorum. F R'den R'ye olmak üzere fx, x birden büyükken üç, x bire eşit ya da küçükken x eksi iki fonksiyonun grafiği aşağıdaki hangisidir? Önce basit mantığa bakalım. birden büyükken üç. Yani birden büyükken hep sabit olarak y'si üç olacak. Şimdi bir de burada da bir yazdığımızda, biri yazdığımızda f bir eksi bire gidecek. Yani farklı yerlerden gidecek. Buradaki üç içi boş olacak bir yazdığımızda. Şimdi A şıkkı olmaz çünkü bir burada ve şöyle bir yere gitmiş. Bunu mümkün değil. Bu bir direkt üçe gitmiş ama birin eksi bire gitmesi gerekiyor. Mümkün değil. Bu da bir yine üçe gitmiş. Bu da mümkün değil arkadaşlar. Bu da burada da bir üçe gittiği için mümkün değil. O yüzden doğru cevap B. Bakın birden sonra hep fonksiyon üçe gitmiş. birden önce de bire eşitken eksi bire gidiyor ve sıfır yazdığımızda, çünkü doğruyu çizmek için iki tane nokta yeterli. iki tane noktada bulduktan sonra cetvelle ne yapabiliyorum? Birleştirebiliyorum. Ama zaten seçenekleri eledikçe çok fazla bir tercihiniz kalmıyor. Geldik bir mutlak değer fonksiyonu grafiğine.
Gerçel sayılar kümesinin tanımlı fx mutlak değer x eksi iki artı üç fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi değerli arkadaşlar burada tabii ki tanım sisteminden gidebilirsiniz ama mutlak değerin tanımını da biliyorsunuz. Mutlak değer x eksi iki içinin kritik noktası sıfır yapan nokta kaç olmak zorunda? iki. Biz buna ne diyoruz? Lise birde söyledik. Biz buna kritik nokta diyoruz. Şimdi burada basit eşitsizlik tablosu yapmıyoruz daha on birinci sınıfta yapacağız onu. Biz burada basit olarak düşünün. Burası ikiden büyük ya da eşit olsaydı mutlak x eksi ikinin içi artı olacaktı. Ve ne olacaktı? Bir mutlak değer içi pozitifse hep aynen çıkacaktı. Okey diyorsun. O zaman x büyük eşit iki iken fx'in senin x eksi iki artı üçten ne gelmiş olacaktı? X artı bir. Senin x'in ikiden küçükken hocam eşitliği burada alsam olur muydu? Alabilirsin arkadaşım. Sıfır yapan değer için herhangi bir sıkıntı yok. Mutlak x eksi iki içi eksi olacaktı. O zaman bunu artı çıkarmak için eksiyle çarpman gerekiyordu. Eksi x artı iki. O zaman ne olacak değerli arkadaşlar? Benim fx'im eksi x artı iki artı üçten ne olacaktı? Eksi x artı beş. Yani sistem burada ne anlama geliyor fx? Şöyle bir anlama geliyor. Sen ikiye eşit ya da büyükken x artı birin grafiğini çizeceksin. Sen ikiden küçükken ise eksi x artı beşin grafiğini çizeceksin diyor. Şimdi burada iki yazdığımızda f iki, iki yazdığımızda burada yazabilirsiniz. Direkt üçe gidiyor. Bakın burada da iki yazdığınızda direkt üçe gidiyor. Yani boş bir yer olmayacak. Bunu söyleyelim. Şimdi ikiden büyükken x artı bir. Bir de üç verelim. üç verirsek dörde gidecek. Şimdi bakıyorum. iki verdiğimde üçe gidiyor. B seçeneği buna uygun değil. iki verdiğimde üçe gidiyor ama ikiden sonra hep sabit ama x artı bir sabit fonksiyon değil. Burada olabilir ama ikiden önce şurası ne olduğu yazılmamış zaten, herhalde ikidir büyük ihtimalle. ikiden önce burada dikkat ederseniz ikiden önce burada dikkat ederseniz sabit demiş ama benim fonksiyonum sabit değil. Burada iki negatif bir değere gitmiş ama ikinin pozitif bir değere gitmesi gerekiyor. O yüzden doğru cevap Adana. Dikkat ederseniz bakın ikiden sonra hep artarak giden, ikiden önce de dikkat ederseniz hep azalan bir fonksiyon. ikiye doğru geldiğimizde ikiden küçüldükçe de artan bir fonksiyon. Zaten burada da x'in katsayılarından bunu anlayabiliyoruz. Soru üç. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre parçalı olarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. sıfır iken sıfıra gidiyor. sıfırdan büyükken ikiye gidiyor. sıfırdan küçükken de eksi üçe giden bir fonksiyon olduğunu söylüyoruz. O yüzden doğru cevap herhalde baktığımızda sıfırdan küçükken eksi üçe giden e, baktığımızda B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Soru dört ve son sorumuz değerli arkadaşlar burada.
F r eksi sıfırdan r'ye giden bir fonksiyonumuz var. Sıfır değerini vermiyoruz. Çünkü o zaman paydalı bir fonksiyon gibi düşünebilirsiniz burada. Aklınızda olsun. Şimdi burada e, x sıfırdan büyükken hep sıfır olacak. E, A şıkkı olur. B'yi yazamam zaten. B mutlak değer x çıkar. Okey. E, x sıfırdan büyükken hep sıfır gelmesi gerekiyor ama mesela bir yazdığınızda mesela burasının sıfır gelme gibi bir ihtimali yok. Aklınızda olsun. Şimdi burada x kare bölü x demiş artı x. Şimdi x sıfırdan büyükken mutlak x her zaman artı x olarak çıkacak. Yani bunu yazdığımızda burası iki x olacak. X sıfırdan büyükken her zaman sıfır gelmez. bir verdiğinde iki olur, iki verdiğinde dört olur. Burada x sıfırdan büyükken e, x kare bölü x olarak çıkacak. Bu x olacak. Yine sıfır değerini vermiyor zaten. bir, iki, üç diye alır. Bu da olmaz. Burada da yine x kare bölü x artı x olacak ki bu da gene iki x'i verecek. Aynı A şıkkındaki gibi olmayacak. Burada ise x kare bölü x eksi x'ten bunlar gidince aa, sıfır gelecek. Bu olabilir. Burada ise x kare bölü x eksi iki x'ten bu da eksi x, bu da olmayacak. O yüzden doğru cevap Denizli olarak gelecek. X sıfırdan küçükken mutlak x, x sıfırdan küçükken eksi x olacak. D'yi deneyelim. X kare bölü eksi x eksi x'ten şunu biri götürecek ama eksi buraya geldiği için eksi x eksi x'ten eksi iki x olarak gelecek. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Matematik Feneri farkıyla arkadaşlar fonksiyon grafiklerinde dört tane tip bölümünü sizler için konu öğrenme bölümü için çektik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak destek olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.